Herkese merhaba, ben Doktor Erdem Gümüş. Bugünkü videoda biraz D vitamininden konuşmak istiyorum. Bizim için çok kıymetli bir vitamin, bir hormon mutlaka takviye almak gerekiyor. Bir yaş altı çocuklarda dört yüz ünite bizim için yeterli bir ünitedir. Bir yaştan sonra ise altı yüz ünite kadar kullanmak çok önemlidir. Hatta bazı yayınlarda hayat boyu bütün insanların D vitamini kullanması çok önemli olduğunu biliyoruz. Güneşten aldığımız D vitamininin belli bir miktarda bize yardımcı olduğunu, anne sütünün yeterli olmadığını ve o nedenle de bazen dış yerden takviye olarak D vitamini damla, şurup ya da kapsül şeklinde kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Ancak D vitamininin düzeyi de bizim için çok önemli. Dengesiz ve düzensiz kullanmak, yüksek dozda kullanmak da D vitamini zehirlenmesine neden olabileceğinizi de aklınızdan çıkarmamak lazım. O nedenle de bir yaşta zaten yapılan kan rutinlerinde D vitamini düzeyine mutlaka bakmak, ona göre de bir yol çizmek, ilerlemek gerekecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.